Yes. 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 İşte bu. İşte bu. İşte bu kadar. Harika. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Bedwars'lara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vay! Benim kafadan bir takım arkadaşı var. Umarım speed build'i çok güzel yapabiliyor diyecektim. Sıp diye kaldım bak. Sıpıt tıpıt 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 diye kaldım. Gördün değil mi? Daha cümlemi bitiremedim. Nazar değdirdim adama. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Canı ciğerim Bedwars'larımıza tam gaz ile devam ediyoruz. Süper bir şekilde yardırıyoruz. Hadi bakalım. O ne lan, o ne lan, o ne lan, o ne lan? Baba sakin. Beni gördü mü? Beni gördü mü? Beni gördü mü? Gördü görmez mi? Beni gördü görmez mi? Yes. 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 İşte bu. İşte bu. İşte bu kadar. Harika. Ya arkadaşlar bazen diyorum ki yani takıma lanet etsen ne, etmesen ne. Bu takımla oynasan ne, oynamasan ne. Ben bu takımı şimdi taşısam, bakın şimdi. Ben bu takımı taşısam. Gitsem şey yapsam böyle, clutch atsam. Keskinliğimi korumalarımı bassam, ender pearl'lerimi atsam, oyunu 40 dakika uzatsam, 50-60 kill atsam. Clutch'ı atsam ne olacak? Bunlar beleş win almış olacak. Oyun geliştirme falan filan konularında ama gene çok zayıf kalacaklar. Yani ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım ki arkadaşlar? Ne yapayım ben ya? Aman boş versene ya. Speed bridge de yapmayacağım yan tarafa giderken. Yani görüyorsunuz takım arkadaşlarımın halini görüyorsunuz. Biri speed build yapamıyor ya. Speed bridge yaparken düşüyor ya. Sen düşmüyorsun 40 yılda bir, tamam düşüyoruz da 40 yılda bir yani. Adam speed bridge yaparken düşer. Koruyamaz hiçbir şekilde egini, bedeni. Kekin artık neye oynuyorsa, hangisini oynuyorsa. Yok abi, yok yok, vallahi yok ya.
Gene takım arkadaşlarına isyan bölümü olacak. Gene güleceksiniz. Gene eğleneceksiniz ama harbiden yani bak. Bak görüyorsun değil mi? Adamlar 3-4 kat kapatmış. End blow falanlar filanlar bir şeyler. Var yani, çalışıyor. Kadro çalışıyor abi. Kadro çalıştığı için de rahat rahat isteyen savunmasını, isteyen defansını, işte isteyen atağını rahat rahat yapabiliyor. Bizde yok. Etrafa bakıyoruz biz abi. Etrafa bakıyoruz biz. Yani tamam, her şeyi senin takım arkadaşlarım yapacak. Biraz da sen defans yap. Videoda aksiyon olmayacak ki o zaman kankam yani. Ben defans yapayım. Defans yaptığım zaman kralı gelse giremez o base'e de. Yani yok. Adamlarda oyunculuk yok ya bizim takımda harbiden. Her seferinde böyle ama ya. Vallahi billahi oturup vallahi bir gün şey diyeceğim. Analiz yapacağım böyle. Takım arkadaşlarımın hataları. Takım arkadaşlarım yüzünden kırıldığımız bölümler. Vol 999. 8 oraya gidecek şimdi. Biraz da oraya gidecek. Bizimkiler yaşıyor en azından. Ben bir keskinlik falan da basacağım. Ondan sonra 4 kişinin arasına gideceğim. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar keskinliği bastım. Bunu da bastım. Hey. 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 Yavaş oğlum yavaş. Beleş emerald getirmiş bana. Sağ olsun. Invisibility jump alalım hemen buradan biz de. Ya görüyorsunuz arkadaşlar yani. Olmuyor ya. Bazı şeyler çok saçma. Bizim takımda. Şunu kaldıralım. Şunu getirelim. Hadi gidelim maviye. Maviye giderken şimdi sağdan soldan bir yerden bir alev topu falan filan yemeyek. Sakata gelmeyek de. Dur bir dakika. Durun şunu içelim. Bunda. Makas almadık biz. Yün falan da var ama. Ne güzel defans yapıyorsun lan. Hadi. Hadi. Tutun tutun. Uuu, hareketi kes. Hareketi kes. Hareketi kes. Hareketi kes be. Uf. Of.
İşte bu. İşte bu abi. Kokuyu aldınız mı kokuyu? Kokuyu aldınız değil mi? Oyuncu koktu gene. Fıstık gibi oyuncu kokusu. Oyuncu kokusunu duydunuz mu oyuncu kokusunu? Koktu koktu gene koktu. Gene kokuttum, oyuncu kokuttum ortalığı. Kokuyu aldınız mı kokuyu? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Son adam nerede? Sağdan soldan alev topu yemek istemiyorum. Yerini bir spotlamam lazım adamın. Üstümde de olabilir. Sağımda solumda da olabilir. Yanımda yönümde de olabilir. Hop hop hop. Tamamdır, geçtik buraya. Demire geçmem lazım şimdi değil mi? Hoba. Hop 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 hop. Geçtim bir de. Tamamdır, burayı da hallettik. Şimdi arkadaşlar son adamın nerede olduğunu iyice bir spotlamam lazım. Spotladıktan sonra ona güzel bir saldırı planıyla gideceğiz abi. Çok güzel. Aa, gördüm. Gördüm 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 gördüm. Boom. Boom boom. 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 Onu bir korkutalım. Onu bir korkutalım ya. Ya bir... Aa! Ölmüş bizimkiler. Bizimkiler ölmüş. Ben diyorum ne oldu bizim team'e? Tamam. Pusula alırım. Her şeyi toparlar gelirim o zaman. Hadi bakalım arkadaşlar. Pusulayı alıyoruz, kılıcımızı alıyoruz, ender pearl'ümüzü alıyoruz, gidiyoruz yanına reisin. Hop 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 hop. Tamamdır. Pusula hemen alalım. Pusula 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 şuradan. Aldık. Ender pearl almak için geldim zaten ben buraya. Tamamdır. Onu gösteriyor. 140 blok diyor. Bunu aldım. Sonra geldim. Bunu aldım. Şöyle yaptım. Bunu bu getirdim. 3'e aldım. Hadi gidelim. Orası zaten benim base olduğu için bir heal pool basayım. Öyle gideyim. Canım artarak en azından fight yapacağım adamla. Şu yarım bloklarla map yapmayın lan. Altımıza blok koyamıyoruz oğlum. Zor durumda kalıyoruz. Hadi bakalım. 100 blok diyor. O bizim base'e geçti oturdu bekliyor değil mi? Onun böyle bir oturuşları falan vardır. Bunu gel. Aa, golem varsa ne yapacağız? Golem varsa ne yapacağımız belli.
Şuraya geçmiş ki adam. Gördüm ki, gördüm ki, gördüm ki. Gördüm ki. Gördüm ki dolaşıyor, dolaşıyor. Şeyleri dolaşıyor, haritaları dolaşıyor. 60 blok var bak şurada, şurada. Ya kardeşim ille Crouch attıracaksın bize ya. Ender Pearl'ü atmayacağım senin yanına şimdi. Sen herhangi bir base'e geç, ondan sonra atacağım. Geçecek orada birazdan base'e. Ondan sonra atacağım. Heh, düştü. Düşerek öldü. Kaç killimiz var? Birinciyiz. 6 kill'le birinciyiz. 2 tane de bed kırmışız. Ay ay takım arkadaşlarım ay. Kaldığımız yerden ikinci partla devam ediyoruz. Lütfen takım arkadaşlarım şu bedi savunabilsin. Yani bir armutluk falan yapmasın. Armut olmasın. Yani pek fazla bir şey istemiyorum aslında. Armutluk yapmayın diyorum yani, savunun. Bedimiz yünle kaplı olsa da savunun. End bloğuyla kaplı olsa da savunun. Tahtayla kaplı olsa da savunun. Bir şekilde savunun yani. Fazla bir şey istemiyorum ki ben. Ya kardeşim şu bedi savunmak zor değil ya. Bak bir gün defans yapacağım, tamam mı? Bir gün böyle obsidian yapabilen, böyle speed build yapabilen birini alacağım takıma. Defans role play yapacağım. Defans role play'i. Diyeceğim ki kardeş sen git videoda benim oynadığım gibi oyna. Ben de defansta ne yapılması gerekiyorsa onları yapacağım. Bakayım kırılacağız mı? Bir de istiyorsanız o videoyu yenilene kadar, biz yenilene kadar, kaybedene kadar uzatabilirim. Sürer mi? 5-6 saat sürer o video. Vay arkadaş ya. Yapıyorum obsidiyeni. Yapacağım obsidiyeni. Vallahi yapacağım. Çekelim bayım. Gene ego kastımı çaktırmadan fark ettiniz değil mi? Defans yaparsam kimse kıramaz falan diye. Hadi bakalım. Geliyorum bir de. Salın beni. Salın beni. Bir obsidiyen yapacağım dediğim anda maviler de speed bridge yaparken düşüyorlar bu arada. Bizimki acaba yeşili kesebilecek mi? Kafamda deli sorular. Tabii de kesemeyecek. Soru mu lan bu? He. Maviler de oraya gitti. Oradan da bize gelecekler değil mi? Evet. Zaten hep bize gelin. <laughs> Hep topu 3-4 tane takım var. Kırılacağız mı? Heh. O yukarı çıkarken ben de buraya geldim, atladım. 2 tane daha emerald kaçırdım. Bizimkiler defans mı yapıyorsunuz? Uyuyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz siz gene? Uyumayın tamam mı abim bak. Beni gerçekten bağıttırmayın sabah sabah. Bağırırım sonra Eşudayım gene rage attı. Eşudayım race geçiriyor. Eşudayım rage geçiriyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Eşudayınız tabii ki de rage geçirecek. Eşudayınızın şu haline baksana. Bak adam orada build yapıyor. Bak orada bak gördün mü? Adam orada build yapıyor. Etrafa bakıyor. Bak bak bak. Hiçbir şey olmadı zaten. Bizi gelip yeşil kırmaya çalışmadı. Yeşil bizi kırmaya çalışırken ben fırından koşup geliyorum. Adam ön tarafta build yaparken görmüyor.
Kırılacağız ya gene. Ben 8 tane emerald yetiştirene kadar gene kırılacağız gibi gözüküyor, bilmiyorum. Oha. Suyu tutturamadım. Benimle o gelen, sakin olun. Heh. Okey, 2 tane daha getirdim. Vallahi arkadaşlar benim yapacak bir şeyim kalmadı artık ya. Benim bir takıma verecek hiçbir şeyim kalmadı artık. Yani harbiden transfer istiyorum ya artık. Benim menajerim transfer etsin artık ya. Ben istemiyorum takım makım daha fazla. Böyle takım. Uf, savunma yapamıyorlar bak. Savunma gerçekten yayla savunmada, kılıçla savunmada her ikisi de benim için çok kıymetlidir, tamam mı? Yayla savunabilen adam da benim için çok kıymetlidir. PvP'siyle savunabilen de, her iki tarafı da kullanabilip savunabilen de, işte bridge savunması, high ground yani yüksekten savunma, yay savunması, kılıç savunması, her türlüsünü yapabilen adam benim için çok kıymetlidir. Gerçekten. Ata yapabilen adam da benim için çok kıymetlidir. Defans yapabilen adam da benim için çok kıymetlidir. Bunu samimiyetle söylüyorum. Ama bizim takıma bakınca yani gerçekten bir enteresanlık görüyorum ya, böyle bir değişik yok yani, olmamış arkadaşlar. İtiraz ediyorum sürekli takım arkadaşlarıma karşı. Biliyorum birçoğunuz gülüyor böyle, Ayşe dayım gene kafayı yedi diye. Yani haksız mıyım? Haksızsam söyleyin ya. Ne yapayım şimdi? Ben bu takımda ne yapayım arkadaşlar? Eşodayım şunu yap. Yapayım ama ne yapayım? Şimdi hemen gidelim arkadaşlar. Bir artık kırma vakti geldi. Kimi kıracağız? İlk baş bir şey de deneyeceğim. Şeysiz. Ne onun ismi? İksirsiz deneyeceğim. Sonra iksir alacağım arkadaşlar. Opsiyonu kapattım. Daha bu saatten sonra savunamazsak gerçekten oyunu bıraksın bizimkiler. Ben niye bırakıyorum canım? He, koruma falan basmışlar. Tamamdır. Hazır elimizdeymişken birazcık daha burada süre geçirip şey yapabiliriz. Bunlar korumayı da basmışlar. İkinciyi de aldım. Yalnız ben bunları 4 tane alırsam bir de sütle mütle gidersem ben bunları paramparça ederim. O iyi vuruyor, iyi vuruyor, iyi vuruyor, iyi vuruyor. Fena vuruyor, fena vuruyor, fena vuruyor, fena vuruyor. Fena vuruyor. Şimdi bir alalım. Üst kattakileri de alalım, ondan sonra gidelim. Bu yeşilleri bitirmem lazım benim bu arada. İyi vuranlar var aralarında. Ay ay, şu ay. Opsiyon yapınca en azından oyun oyuna benziyor. Bu ne? Bu taraf değil, bu taraf değil, şu taraf.
Mavi de bizde, yeşil de bizde. En azından arkalarından geliyorum da. Bir şeyler yapacağız. Attım attım, sıkıntı yok. Oh. Oh, tamamdır. Güzel. Şimdi hemen süt. Sütçü Eşo hadi. Hadi sütçü Eşo. Süt alacağım. 4'e miydi lan süt? 4'e miydi 5'e miydi? 4'e. Gel bana süt. Yapacak bir şey yok. Bu ne arkadaşlar ya? Hah. Tamamdır. Bir upgrade daha ister mi bilmiyorum da. Bu arada upgrade'in kralını yapalım biz buradan, gelin de. En azından şöyle yapalım. Heh, tamamdır. Şimdi bizimkiler Diamond'ımıza giden yolu tamamıyla güvenli hale getirmişler. Heh. İşte bu ya. İşte bu abi. Bırakıyorsun malzemeleri buraya. Sonra geliyorsun diğer kili kovalıyorsun. Ha? İşte böyle ya. İşte böyle abi. Budur ya. Bak bizimkileri kesiyorlar mı acaba onlar? Durun durun. Biraz buradan bir şey alalım. Sonra gideyim ben. Arkadaşlar biraz konsantre oldum. Kusuruma bakmayın, pek fazla sizinle böyle eğlenceli muhabbetler edemedim. Oğlum obsidiyenimiz açılmış bizim. Evladım. Orayı gümletmişler, patlatmışlar, çatlatmışlar. Oraya bir savunun, tamam mı? Beni dellendirmeyin. Beni kafayı yedirtmeyin bak. Orayı düzgünce savunun. Obsidiyen yaptım. Bak bedleri medleri de kırdım. Lütfen savunun bak. Çıldırtmayın beni. Süt alacağım değil mi ben bir de? Süt alacağız bir de, süt süt. Gidelim de sütümüzü alak ya. Sütle gideceğiz. Süt sütü. Şunu bir yiyeyim hele. Hadi bakalım. Buradan da bir sürü malzeme alalım. Golemler molemler de alalım. Güzel girdiğim zaman buradan patates açacağım orayı.
Şunu al, şunu al. Tamam. Süt alacağız. Sütü de aldık. Şunu kaldır. Sütü buraya getir. Golemler. 1, 2, 3. Ya ben obsidian yaptım ya. Ben vallahi obsidian yaptım bak. Yemin olsun obsidian yaptım ya. Kardeşim <laughs> işte kalitesiz oyuncular ya. Yemin ediyorum kalitesiz. Bir gram kalite yok. İşte bu. Teker teker yakalamam lazım şimdi onları benim. Biri midde gördüm. Biri midde şurada. İki tane buradan al. Ha gördüm. Gördüm, gel buraya. Gel buraya, gel gel gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel bakalım. Diğer ikisi kaldı. Gene mi kılığa kaldık? Gene mi kılığa kaldık ya? Niye kılığa kalıyorum ben sürekli? Bak ya. Şanslı oyuncular. Şanslı oyuncular. Pusula. Alalım, oyuncu nerede? Hemen spotlayalım. Ne diyor? Şurası. Alevden top. Top almışlar. Tamamdır. Bu nedir kardeşim ya? Ben her seferinde takımı sırtlamak zorundayım ya. Zorunda mıyım ya? Soru sorayım bari de. Zorundayım olmasın. Zorunda mıyım? Sanırım zorundayım. Yani bu zor maçlar bizim işimiz. Eyvallah da. Uy. Nerede bu? Şurada mı? Tamam, gördüm. Bak şu yaptıkları yola bak. Genişlettiler her tarafı falan böyle. Bir şeyler yaptılar. Ne oldu sonuç ne bak. Adam gel şuradan kırdı ya. Adam geldi buradan kırdı ya. Kırdı kırdı. Kardeşim saçma sapan bir oyun tarzları var ya. Vallahi billahi saçma sapan oyun tarzları var ya. Dördüncü golemi alabiliyoruz mu ya? Onu fixlediler mi acaba? Ne yaptılar? Alabiliyoruz da koyabiliyoruz mu?
Böyle yaptık. Böyle yaptık. Bunu buraya al. İkiye bunu al. Bunu buraya al. Bunu da buraya al. Hadi gidelim. Şu da burada kalsın. Vallahi billahi ya. Saçma sapan oyun tarzları yüzünden ben her seferinde takımı sırtlamak zorunda kalıyorum ya. Bak buradayım, gördün mü? Ender Pearl save yapamayacağımı sanıyor benim. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize <laughs> çok çok iyi bakmayı unutmayın. Konuşamadım. Hoşçakalın ve bay bay canımsınız.